Hepinize selamlar. Tesla bu ara güncelleme üzerine güncelleme gönderiyor. Tabi bu da bizim için güzel bir gelişme. Şimdi yeni yıl güncellemesi benim aracıma da geldi. iki bin yirmi dört kırk dört yirmi beş nokta iki. Aslında daha önceki güncellemeyi yeni yapmıştım. Ama bunun da gelmesi çok iyi oldu. Çok farklı yenilikler var. Şimdi aracıma geldi. Bunları yükleyelim ve farklılıklarına her zaman olduğu gibi sizlerle birlikte bakalım. Kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Aracı Wi-Fi'ye bağladım. Şimdi Wi-Fi genişleticim biraz uzak konumda. Onu daha da yakınlaştırırım. Yükleme devam ediyor. Sürüm notlarına şöyle araçtan da hızlıca bakalım. Apple Watch'larda kullanabileceğiz. Mobil uygulamadan güvenlik modu ve dashcam kliplerini izleyebileceğiz, kaydedebileceğiz. Navigasyonda etraftaki detayları görebileceğiz. Geri gelirken trafik uyarılarını alabileceğiz. Örneğin arkamızdan bir insan geçti, motosiklet geçti vesaire. Sesli farklı bir uyarı verecek. Yeni bir oyun var sanıyorum. Sinema ve video güncelleştirmeleri var. Şu güzeldi. Koltuk kontrolü. Oturduğumuz yerden, koltuktan diğer koltukta kimse yoksa pozisyonunu ayarlayabileceğiz. Çeşitli geliştirmeler var. Sizlerle bu geliştirmelere bakalım. Arkadaşlar güncelleme aracı yüklendi. Şimdi gelin bazı özelliklerine birlikte bakalım. Bir navigasyondan herhangi bir A V M'yi seçtim. Adapazarı'ndaymış bu. Rotaya bastığımda rotayı hesaplıyor. Şuradaki farklılık üç noktaya bastığımda Set Arrival Energy kısmında hedef enerjimizi seçebiliyoruz buradan. Kaçla varmak istediğini buradan seçebiliyor. Şu kadar enerjiyle varsın diye. Buna göre size farklı alternatif şarj istasyonu önerecektir. Güzel bir özellik. Ayrıca rotayı hesapladığımda şuradaki hava durumu işaretine bastığımızda bulunduğum konum ve hedef konumun hava sıcaklığını veriyor. Sıcaklık verilerini güzel. Bu da uzak bir yere ayarladığımızda varışımızda sıcaklığın kaç derece olacağını buradan kolaylıkla takip edebiliriz. Bir diğer özellik de şimdi navigasyonu buradan seçtiğimde şurada yakın yerdeki otoparkları gösteriyor. Tıkladığımda hedef bölgemin oralardaki otoparkları gösteriyor. Bu da güzel bir detay. Şimdi navigasyonu hesapladık. Şimdi buradan navigasyon başlayınca şuradan yiyecek diye food diye arattığımda yolumuzun üzerindeki yiyecek yerlerini görebiliyoruz. Yani tekrar bir navigasyon açmadan. Şimdi şurada örneğin otoyol üzerinde sanırım Popeyes varmış. Bunu da rotama ekleyebiliyorum. Hedef yeri seçtiğimizde örneğin yol üstündeki bir yemek yerini de buradan kolaylıkla rotamıza ekleyebiliyoruz. Önce oraya tarif ediyor. Daha sonra kalan yerimize tarif ediyor. Toybox menüsünden ışık şovunu planlayabiliyoruz. Buradan bastığımızda ışık şovunun hangi türü olduğunu söylüyor. Süresinin ne kadar olduğunu gösteriyor. Buradan örneğin bir dakika yirmi dokuz saniyeymiş. Ses ayarı ve zamanlayıcıdan buradan istediğimiz süreyi seçebiliyoruz. Şimdi veya daha sonraki herhangi bir zamanı seçip onayladığımızda ışık şovu o planladığımız zamanda başlıyor.
Arkadaşlar yeni bir oyun gelmiş Boomerang Fu adında. Ancak oyun kumandası gerek oynamak için. Bluetooth ya da kablolu U S B'den bir oyun kolu takmamız gerekiyor. Bir oyun kolu ben de almak istiyorum. Arkadaşlar internet tarayıcısına yeni bir özellik gelmiş. Aracı sürerken buradaki görüntüyü kapatıyordu. Şimdi sesli, sadece sesini duyabiliyormuşuz. Bu özellik gelmiş. İzleme kısmı kapanıyor ancak sesi devam ettiği söyleniyor. Bakalım gerçekten öyle mi? Sizlerle deneyelim.
Yıkılacak mı? Ne yapacaklar yerini?
Şimdi aracı D'ye aldım. Bakın görüntü durdu.
Kimse demedi abi.
Hareket ettiriyorum arabayı ama
Yıkmasa da kendi yıkılacak gibi duruyor.
görüntü donuyor ancak sesi devam ediyor. En azından buradan açtığınız müzik kliplerinde vesaire sesli olarak takip edebilirsiniz. Bazı aracı programlarla bunu yolculuk yapılırken de izleyebilecek hale getirenler var ancak ben çok güvenli bulmadığım için insanın gözü kayıyor ne de olsa, o nedenle kullanmak istemedim. Bakın durdurdum şimdi. Browser'ımıza gelelim. Devam ediyor. Bu da böyle bir özellik. En çok istediğim özelliklerden bir tanesi gelmiş. Ona sizlerle bakalım. Şurada koltuklar şeklinde bir ayar. Şimdi burada sağ koltuğum boş. Şöyle. Evet. İleri geri ayarlayabiliyoruz. Şöyle bakın. Hatta sırtlığını da ileri, epey ileri alabiliyor. Buradan ayarlayabiliyoruz oturduğumuz yerden. Gayet güzel. Bu ne işe yarıyor diyeceksiniz. Şimdi bizde şurada arkada çocuk koltuğu var. Buraya uzun boylu birisi oturduğunda ya da geri çok koltuğu almak istediğinde ben şimdi buradan uzanıp koltuğun ayarlarını bulmaya uğraşmak zorunda kalıyordum. Şimdi buradan kolayca ayarlayabileceğiz. Gayet iyi. Gerçekten güzel bir özellik olmuş. Güvenlik kısmında Lower Volume in Reverse diye bir özellik gelmiş. Geri vitese aldığımızda bunu açık hale getirelim. Müziğin sesini kısacaktır. Bu Volkswagen'de kullandığım güzel bir özellikti. Bize de gelmiş sonunda. Servis kısmında şöyle geldiğimizde servisle alakalı bilgilerimizi burada görebileceğimiz gösteriyor. Mesela lastik rotasyonu on bin elli sekiz kilometrede yapılması öneriliyormuş bana. Şuradan diğer bilgilerini görebiliyoruz. Kabin hava filtresi değişimi yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi altıda, yani satın aldığım tarihten iki yıl sonrasını gösteriyor. Diğerlerinde gerekli bilgileri burada veriyor. Bir diğer küçük özellik de şurada yol kamerası kayıtlarını izlerken direkt tıkladığınızda olaya gidiyor. Bakın şurada ters şeritten gelen bir Chery vardı. Direkt olaya atladı. Bunu da göstereyim bu arada. Şöyle tıkladım. Bakın buradan hızı da istersek ayarlayabiliyoruz artık. iki x'e aldım.
Bu arada gelen araca bakın. Otoyol girişi burası. Karşıdan beyefendi rahat rahat geliyor. Burada korna çalmıştım. Bu olayı kaydetmiş. Bu arada bu yol kamerası kayıtlarını artık telefonumuzdan da izleyip hatta telefonumuza kaydedebileceğiz. Bu da gayet güzel bir özellik. Telefon uygulamasından da bunu kolayca açabileceğiz ve telefonumuza doğrudan kaydedilebileceğiz. Acil durumlarda telefondan almak için U S B'yi tekrar söküp bilgisayara takmayıp alabilmek için güzel bir özellik olmuş. Arkadaşlar bu güncelleme ile birlikte gelen güzel bir özellik daha, Apple Watch'lara Tesla uygulaması geldi. Şimdi şuradan az önce saate de Tesla uygulaması indirdim. Bakın şöyle aracın şarjını görebiliyoruz. Şuradan şarj portunu açabiliyoruz. Saat anahtarı olarak ayarla dediğimizde aracın yanındayken kapıları açabileceğiz buradan. Bagajı açma, şarj portunu açma, select gibi özellikler mevcut. Daha fazlası da gelecektir. Bu da bu güncellemelerin detayları arasındaydı. Arkadaşlar sizlerle birlikte bu yeni güncellemeyi iki bin yirmi dört kırk dört yirmi beş nokta iki versiyonunu birlikte inceledik. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Yeni içeriklerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.